Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün aracımızın lastiklerini şişiriyoruz. Ben Hollanda'da olduğum için, Hollanda'da her yer düz olduğu için, yolları da gayet mükemmel olduğu için e, aracımın lastiklerini olduğundan fazla şişiriyorum. Normalde lastiğin üzerindeki değer üç buçuktur en fazla. E, üç nokta beş artık e, Türkiye'de başka bir ifade anlamına gelebilir ama e, buradaki cihazlarda bir nokta sekiz ayarlanmış. Ben bunu direkt üç buçuk ama ben direkt dörde getiriyorum. Ben bunu aşağı yukarı on yıldır yapıyorum. E, deniyorum. Hatta minibüslerimde, e, çeşitli araçlarda falan denedim. E, gayet hem tasarruf açısından e, etkili oluyor, hem de e, arabanın e, performansı açısından, vites geçişleri açısından, motor yağının e, kalitesi açısından, e, ondan sonra motorun da daha rahat çalıştığı, çalışması adına motor daha e, uzun ömürlü oluyor. Gayet de memnunum. Ben on yıldır e, tecrübelerime dayanarak yapıyorum. Ama yapmanız gereken tek şey ne? Dikkat etmeniz gerekecek. Yani e, o kadar hava vurduktan sonra her yere lambur lumbur dalmayın. O zaman da bu sefer takımları falan dağıtırsınız. E, o yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Ama e, dikkat ettiğiniz sürece hiçbir şey olmuyor. Bir de tek bir e, başka bir de dezavantajı da şu. Lastikler dört beş yıl ya da altı yıl dayanıyorsa fazla teker havası vurduğunuz için bu dört yıla falan tekabül ediyor. Ama ben arabamın rahat gitmesi açısından, yakıt tasarrufu açısından bunlara değer olduğunu düşünüyorum. Ben yapıyorum. Siz de bir deneyin. Özellikle de şu kriz döneminde, yani iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçe girdiğimiz dönemde iki bin yirmi üçe girdiğimiz dönemde yani yakıtların bu kadar pahalı olduğu bir e, yılda bence mantıklı. Şimdi bakalım içerisinde kaç bar varmış. iki nokta üç bayağı bir düşükmüş. Ben bunu dörde getireceğim, sabitleyeceğim. Ee, dediğim gibi ben memnunum. Siz de deneyin, yorumlarda yazarsınız.